Hrant Dink'in duruşması görüldü bugün. Kamu görevlilerinin yargılandığı dava duruşmasıydı. 40. duruşmaydı bugün. Ve Ali Fuat Yılmazer'in bugün savunma yapan tutuklu sanıklardan Ali Fuat Yılmazer'in iki kızının gözaltına alındığı haberini aldıktan sonra soru sormayacağınızı, sorgulama yapmayacağınızı söylediniz ve duruşmaya ara verildi. Ertelendi 11 Nisan'a. Önümüzdeki duruşmada sorgu yapacak mısınız, soru soracak mısınız ya da nasıl gelişecek?
Evet, Nisan'a bırakıldı duruşma. Eğer Ali Fuat Yılmazer sorulara yanıt verebileceğini söyleyecek olursa elbette ki müdahil taraf olarak bizler de sorularımızı yönelteceğiz. Çünkü bu celse sabah ve henüz çocuklarının gözaltına alındığı haberi kendisine bildirilmeden önce mahkeme tarafından sorgusu yapıldı. Heyet sorgusunu tamamladı. Usul olarak da sorgulama yetkisi bizdeydi. Sorgulama yapabilir durumdaydık. Fakat yani çocukları gözaltına alınan birini sorgulamak doğru gelmedi. Eğer gelecek celse Ali Fuat Yılmazer ben sorulara yanıt vereceğim derse biz de müdahil taraf olarak sorgumuzu yapacağız.
Bunun dışında kızlarının gözaltına alınması bu dava duruşmasını etkiler mi? Yani ertelenmesi ya da bugün sizin soru sormamanız dışında.
Hayır, herhangi bir etkisi olmayacaktır bu yargılamanın kendisine.
Hı. Dava kritik bir aşamada, kısaca değerlendirebilir misiniz bugünkü duruşmayı?
Ali Fuat Yılmazer firari olmayan son sanık ifadesi alınan, savunması ve sorgusu yapılan Ali Fuat Yılmazer'in de sorgusu tamamlandıktan sonra İstanbul 14 Ağır Ceza Mahkemesi'nin dinlenmesine dönük karar verilen tanıklar çağrılacak. Onların bilgisine başvurulacak ve yargılama bu yönüyle devam edecek. Fakat tabii ki İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında jandarma görevlilerinin Hrant Dink cinayetine iştirakleri, organizasyonu ve icraları sebebiyle yürümekte olan bir soruşturma var.
Evet.
Eğer o soruşturma tamamlanır ve iddianame düzenlenirse bu davayla birleşecek. Dolayısıyla bu dava bir başka yönüyle yeni baştan aslında başlamış duruma gelecek.
Çok teşekkür ediyorum ben size. Çok sağ olun.